Merhaba arkadaşlar, ben Seyrani. Bugün sizlerle PDF formatındaki bir formu yazıcıdan çıktısını alıp doldurup taratmak yerine kısa yoldan elimizle doldurulmuş gibi dijital ortamda nasıl doldurabiliriz, bunu anlatacağım. Öncelikle boş beyaz bir sayfaya formda dolduracağımız alanlara yazacağımız yazıları yazıyoruz. Daha sonra telefonumuza yüklediğimiz CamScanner gibi dijital belge tarama uygulamalarından biriyle yazdığımız sayfayı taratıp PDF olarak kaydediyoruz. Kaydettiğimiz PDF dosyasını bilgisayarımızda Illustrator ile açıyoruz. Belgemizdeki kirlilik yaratan gereksiz alanları crop seçeneğiyle kesiyoruz. Kesme işlemi tamamlandıktan sonra Window sekmesinden Image Trace seçeneğine tıklıyoruz. Açılan pencereden Color Mode kısmını Color, Colors barını ise en düşük seviyeye getiriyoruz. Ardından gelişmiş ayarları açıp Paths barını %89, Corners barını %79 ve Noise barını en düşük seviyeye getiriyoruz. Bu işlemdeki en önemli nokta ise Ignore White seçeneğini işaretlemektir. Bu adımı kesinlikle unutmuyoruz. Tüm ayarları yaptıktan sonra Trace butonuna tıklıyoruz. İşlemler tamamlandıktan sonra yazılarımızın arasındaki beyaz arka plan silinmiş olacaktır. Eğer silinmediyse Image Trace kısmındaki ayarlarda ufak değişiklikler yapmanız yeterli olacaktır. Resmimizdeki yazıların her birini ayrı ayrı vektöre dönüştürmek için ise Object sekmesindeki Image Trace kısmından Expand seçeneğine tıklıyoruz. Bu işlem de tamamlandıktan sonra tüm karakterler ayrı ayrı vektörlere dönüşmüş olacaktır. Daha sonra yazılarımızın eğimini düzenleyip tam olarak düz hale getiriyoruz. Tüm işlemlerimizi yaptıktan sonra sadece PDF dosyamıza yazılarımızı yerleştirmek kalıyor. İşlemi yapacağım PDF dosyasını Illustrator ile açıyorum. Ve yazılarımı tek tek sürükleyip uygun alanlara taşıyorum.
Son olarak boyutlarını da yazı alanına göre Shift tuşuna basılı tutarak küçültüyorum. Bu şekilde uygulamamızı tamamlamış bulunuyoruz. Hazırladığımız doküman sanki formun çıktısı alınmış, kalem ile doldurulup tekrar tarayıcıdan taratılmış gibi görünüyor. Eğer isterseniz yazılarımızı seçip sol taraftaki renk aracı ile yazılarımızı da renklendirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bir sorunla karşılaşırsanız yorum kısmından bana bildirebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım.